Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte fırında sağlıklı nacho yapacağız. İlk olarak ihtiyacınız olan şey tabii ki lavaş. İsterseniz lavaşı kendiniz de yapabilirsiniz ama bu oldukça zahmetli olacaktır. Gördüğünüz gibi lavaşları üçgen üçgen kestim. Ne çok büyük ne çok küçük olacak şekilde. Ve teker teker tepsiye dizdim. Onların üstüne sürmek için salçalı bir sos hazırlıyorum. Domates salçasını biraz sulandırdım. Onu açıyorum karıştırarak. Daha sonra üstüne zeytinyağını, karabiberi, tuzu, kekik, pul biber koyup karıştırıyorum. Birazcık da sirke koydum ben. Daha sonra kıvam biraz daha katı geldiği için biraz daha su ekledim. Ve bu şekilde lavaşlara sürüyorum. Salçayı tabii fırına atınca birazcık yanmış bir görüntü elde ettik. Yani siz daha az salça sürebilirsiniz. Sonlara doğru ben daha az sürdüm. Fırına atmadan önce üzerlerine birazcık da zeytinyağı döktüm ben. Fırında yaklaşık 15-20 dakika pişiyor. Siz kontrol edersiniz. Derecesi de 180 derece. Ben normalde bu tarifi üzerine salça sürmeden yapıyorum ama size biraz belki tatsız gelebilir diye bu şekilde yaptım bu sefer. Ama bilginiz olsun, salça sürmezseniz daha çıtır olur. Çünkü salça birazcık da olsa yumuşatıyor. Ve son olarak üzerine sos yapacağız. Yoğurda birazcık nane, zeytinyağı ve tuz ekledim. Bir diş kadar da sarımsak koydum ve karıştırıyorum. Ve hazır. Fırından aldım. Gördüğünüz gibi semsert oluyorlar zaten. O yumuşaklığı hiç kalmıyor. Dediğim gibi salçasız yaparsanız daha da çıtır olur ama çok tatsız gelebilir diye bu şekilde yaptım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.